Bak geçen hafta yine söyledim ama bugün yine söyleyeyim. Bu cümleler öyle her adamın yazacağı cümleler falan değil yani. Öyle ben mürşidim diyen adamın öyle yazacağı bir cümleler değil. Çünkü bugün mürşidim diyen pek çok adamı göremiyorsun bile. Adam tarikata talip ama tarikata giriyor, mürşidin haberi bile yok. Yani yüz binlerce müridi var, onlardan bir tanesi de oğlu vermiş canım. Vekilinin vekili bakıyor zaten. Vekilinin vekili bakmaz kardeşim. Tarikattaki usul, adab nedir? Sen bu tarikatın müridiysen, dervişiysen bizzat mürşidi kamil denilen insan seninle ilgilenmek zorunda. Dilimize tüy bitti. Bu böyle yani, bu kural böyle. Benim başım çok kalabalık diyemez mürşit denilen insan. Senin vazifen o. Hiçbir doktor şöyle diyor mu? Ya benim hastalarım çok fazla, ben dükkanı kapatayım. Ne yapıyor adam? İkinci şubeyi açıyor, üçüncü şubeyi açıyor, dördüncü şubeyi açıyor, öyle mi? Adamın Delran'da ofisi var, Trenton'da da açıyor. Trenton'da var, Vineland'da açıyor. Müşteri çoğaldıkça. Ama her giden kimi görüyor? O doktoru görüyor değil mi? Mürşidi kamillerde kalp doktorları. Bak Efendi Hazretleri ne dedi? Arifi billah olan zatların kalpleri tevhid yuvası ve onlardaki aşk okyanuslar mesabesinde. Bu vekilinde var mıdır? Yoktur böyle bir şey. Vekilinin vekilinde var mıdır? Yoktur böyle bir şey. O zaten öyle bir şey olsa o da mürşid olur. Bilmem anlatabildim mi? Bu manadan olarak bu yola talip olan insanların muhatabı kim? Mürşitleri. Mürşit bizzat ilgilenecek. Onun vazifesi o zaten. Evet. Niye? Çünkü onlardaki güzel haller sana da sirayet etsin diye.